Merhaba arkadaşlar, Poseidon Gaming'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir modla sizlerle birlikteyim. Kayı Beyliğin Dirilişi, Diriliş Ertuğrul mod versiyon dört diye geçiyor. Ee, bak şimdi hazırım. Senaryo ve cinsiyet kadın. İki şekilde bir mod var. Senaryo modunu seçtim. Ertuğrul Bey'dim. Direkt Ertuğrul Bey'in kendisi oluyoruz. Kızıl Elma'ya diyerek buradan bayrağımızı seçip modumuza başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım senaryo modu. Oo, bize direkt seviye atlattı. Ben klasik. Tabii şu anda ben hiç içeriye girmedim bu arada arkadaşlar. Ee, şey olarak düşündüm direkt. Ee, modun içeriğini çekerim diye düşünmüştüm ama muhtemelen senaryo modunu oynayacağız gibime geldi ama dur bakalım. Şuradan yükseltelim. Ertuğrul Bey'iz zaten. Tamam dedik. Şu şekilde Ertuğrul Bey'i kodlamışlar. Tamam diyoruz ve buradan ha, Osmanlı yok mu? Ha, senaryo bu. Kurttepe'sinde baskın. Gidelim ya, senaryo moduna bakalım. Kurttepe'sinde baskın. Hayırdır lan? yirmi yedi Ocak bin iki yüz otuz beş. Canımız yarı yarıya. E, Kurttepe'si. Hadi bakalım. Hayırdır lan? Allah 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 Allah. Müzik çok fazla. Oğlum benim adamlarımı bırakın lan. Uf, saplama. Oğlum ses çok ses çok fazlaydı. Tamam. Fır- O iki tane kılıç var da bizdeki bu güzel olan. Uf uf, kafa koparma da mı var bunda? Kan efekti falan çok güzel. Obaya geldin. Bir otağa girdin. Bey. Derviş Hasan'ı bul falan. Yapmayacağım. Ben direkt modun içeriğine giriyorum ve güzel Anadolu'muzla sizleri karşılıyoruz arkadaşlar. Haritamız bu şekilde Mısır'ın merkezine kadar gitmiş. Şurada gördüğünüz gibi bir haritamız mevcut. Notlar kısmından taraflardan Çavdar, Moğol, Kayı, Haçlılar, Eyyubi Doğu, Anadolu, Selçuklu, birinci Alaaddin Keykubat gördüğünüz gibi morlar olması lazım. Biz Çavdar Beyliği. Ha, bu bize ait galiba. Zaten bir dakika. Notlardan, taraflardan Çavdar Beyliği. Aslan Hatun İdaresi. Ha, bizim değil, dur.
Anadolu Selçuklu, Alaaddin Keykubat, Haçlı, Kayı. Neyse, modumuzun <laughs> içeriğine geçelim. Şimdi ee, nereden asker baksam hepsinden bakacağım ya. Bak, Çavdarbeyli savunan yok. Aslan Hatun. E peki biz Çavdarbeyli, Sakarya Ali Yarbey, Bahadır Bey, Anadolu Selçuklu'da bunlar var. Tamam. Şimdi bir ben Anadolu Selçuklu'nun kendi tabi grubumda da o bak bak bak. Bamsı Bey, Doğan Alp, Turgut Alp, Kayı Alp'i var bizde bak. Şunları bir terfi attıralım bakalım. Ama ondan önce envantere. Aa, yine paramız varmış be. Kayı atlısı maksimum yanımızdaki elemanlar ne olacak bir bakalım. Hepsini kayı atlı okçusu ve kayı Cenk Alp'i. O bu daha çok güzel yani şey hızlıca level alıyor. Hepsini atlatacağım hepsini. Kayı Cenk... Eee oğlum atlıydı bu. Yayaya döndü ya. Ulan ne güzel atlıydı. Şu Elazığ'a bir girip gönüllü toplayıp bu askerler de mi o şekilde evriliyor? Gerçekten merak ettim. Yok, Selçuklu acemisi oluyor. E tabi kayıyı zaten aldıydık. Yalnız zor level alıyorlar ha. Çünkü direkt tek bir şeyden yükseliyor sanırsam. Oo. Bir dakika, şu Savaş Alp'i. Of, çok güzel yapmışlar vallahi. İki de Savaş Alp'i. Atlısı da atlı okçusu olarak terfi alıyor. O da sondur herhalde. Aynen öyle. Çok güzel. Şu şekilde aldı. E peki. Aa, Kayı Obası. E tamam lan benim. Ulan kendi devletimiz varmış şurada Kayı Obası olarak. Kanlı Pazar Kayı Köyü. Biz gittik Anadolu Selçuklu'nun topraklarına baktık. Dur bakalım. Kayı Köyü. Bunlar Doğu Roma. Doğu Roma. Şunlar da Doğu Roma herhalde. Aynen Doğu Roma. Bu Bulgaristan. E Bulgaristan da mavi. Çavdar Obası da mavi. Neyse. Hemen bir Kayı Obası'na gidip bakacağız tabii ki. Toy yap. Toy yapalım bakalım. Toyu düzenliyorsunuz. Devam. Ha, burada yönetim şeyini mi düzenliyoruz? Yo, direkt içerideyiz. Şu şekilde geri dön. Oğlum içeri geri dön derken şuraya. Heh. Şehri yeniden adlandırabiliyorum. Sarayı buraya taşıyabiliyoruz.
Şu Kayı Obası'na bir bakalım nasılmış ya. Kayı Obası, Kayı Obası. Kazanamadım sıla parası. Evet. Atımız da o Ertuğrul Bey'in atı güzel. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun. Atımız da bayağı hızlıymış ha. O mezarlarımız ortada. Haymana'dan kalka. Yok lan, Mayadağ'dan. Haymana nereden çıktı? Şimdi selamlar beyler. Bunlar da bizim otağlar. Kale kapısı. Ha, buradan içeri giriyoruz. Tamam. Neyse ben savaş şeyine girmek istiyorum milletle. Yok mu lan? Antep. E tamam, C T R L T'yi açmışız. Ha, şuradalar. Bu ne? Bizans devriyesi. Yani şu yeşillik çok fena ya. Gelin size dalayım. Haçlılar. Allah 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 Allah. Teslim ol lan. Hücum. Ulan benim canım niye yarı ya? Fırlatmam da yok. Allah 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 Allah. Biz direkt... Uf, benim beylere bak. Oo dur. Sıkıntı çıplak geliyor lan. Nasıl açtı o? Bak bak bak. Za. iki yüz elli dört hasar. Pa oğlum. Pat. Açtı. Oğlum çıplak. Lan bildiğin çıplak lan bunlar. Altta bir tek pantolon var. Haçlı ordusuna bak. Uf, kafa koparma var. Kafa koparma var. Lütfen bana bırak. Çıplak. Oğlum sen çıplak ne takılıyorsun? Kafa koparma var en sevdiğim. Atlarınızı da öldüreceğim lan. Dur onun kafayı ben koparayım ne olur. Ne olur bırakın kafa koparayım. Pat kopardık kafayı be. Çok iyi. En sevdiğim. Şu Warband'daki en sevdiğim mod kafa koparma. Benim savaşta çok gaza gel. Al lan, ikisini de yanıma alacağım. Tiplere bak. Aa şeylere bakalım dur. Dündar Alp. Komutan size söyleyeyim. Ya pekala dedik. Şimdi abicim kervan kampı falan var. Ee, bir Konya'ya gideceğim. Pazar yerindeki mallara da şu yüz K yüz K. İkisi, aa ikisi de yüz K. Ama üstümdekiler pek şey değil. Bizans kalkanı abicim, bizim Bizans'ta işimiz olmaz. Bu direkt Ertuğrul Bey'in kalkanı ama hasar almış. Hasarlı diyor.
Görkemli sertleştir. Ertuğrul Bey'in zırhı. Ertuğrul Bey'in börkü. Yani şimdi ben bunların üstüne bir şey giyemem. Al. Elime böyle bir eldiven giyeyim. Şu ayağı bir tık. Yani bir tık alabiliriz. Kötü ayak çünkü. Şunu alabiliriz. Başka da alacağımız bir şey yok. At tüccarı. Aa, Aktolgalı var bizde. Hıza baksana, zırhmır. Geç bu atları. Abi şuraya bakar mısın? Ben niye Ertuğrul zırh? Ertuğrul mor siyah. Oo bak bu çok iyiymiş. Kurt başlığı. Bir de kurt başlığı giyeceğim şöyle siyah. Uf uf uf. Bu da güzelmiş ha. Bu daha güzel. Bunu giyeceğim üstüme. Şu da çok güzelmiş. Ama bu siyah bir daha çok hoşuma. Bu ne lan böyle? Ya bu olmamış, şu güzel. Şu nasıl? E, bu da güzel de şu siyahlıyı bir deneyeceğim. Ayağa da bak şimdi. Var mı burada? Burada yok. Başka şehre gideceğim. Dur. Şu Ankara'ya bir gidelim. Aa, Ankara kaleymiş. Ayrıl. Ha, Tebriz'e gidelim belki Tebriz. Tebriz'de mi kale? Tebriz kale değil. Zırh. Ya burada da yok ya. Aa bak bu da güzel. Bu da yakıştı. Tamam bu olsun. Hiç şeyine bakmadım. Korumasına ben bir savaşa daha gireceğim. yetmiş dokuz tane Moğol devriyesi. Ha, Moğol devriyesi lan o. Dalacak değil pardon. Bir an dalacaklar mı? Moğol devriyesi. Yok mu şöyle bir seksen doksan kişi falan ya? Şimdi şuna dalsam şunlar da gelir. Aynen. Hemen düşmanla cenk et. Abi tipe bak. Düşman korkmasın da kim korksun be? Oo onlar da full atlı. Gel. Allah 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 Allah. Oo gü gü. Aa vuramadık lan. Hiç vuramadık. Öl ulan. Ben şurada bir biçim yapayım. Biraz sıkıntılı başladık ha. Kafa kopardık, çok güzel. Oğlum atları çekin lan alandan. Atları çekin lan. Ah saplayamadım. Al lan dayı. Hop güzel. Oo yeni birliklerle zıplayarak gireceğim oraya. Yo Allah! Vuramadım ya.
Çok güzelsiniz. Lan çok güzel. Oğlum siz kimsiniz lan benim adamlarımı? Ha, üç kişi sıkıştırmışsınız lan köpekler. Haçlı köpekleri. Haçlı köpekleri. Oo, olay var. Olay var. Atlarını indirelim ki atlarını indirelim ki kaçamasınlar. Sakın. Sakın bire bire girmek yok. Bire bire girmek yok. Bire bire girmek yok. Tak güzel. Bak şuraya bak, kıyım kıyım. Aa kaçıyor. Tut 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 tut. Kaçırma onu. Aferin. Turgut Alp. Uf, kafa kopardı vallahi. Helal bamsı. Ah şu siyah işte benim istediğim. Bunun altına çok güzel siyah gider. Ya pekala abicim. Ha, şimdi hiçbir kral bana kendi toprağa sahipsin. Kendim için atama yok mu ya? Kralları sana nazik davranmayacak. Turgut Alp'e atadım. Ertuğrul Bey Krallığı. Devam. Ha, kendi krallık askerlerini oluşturuyorsun. Anladım. Şöyle rastgele verelim. Abicim bunların hepsini nasıl vereceğiz ya? Şöyle ben rastgele vereyim de. Kaydettirmiyor da bütün puanları verdirmemi istiyor. Bir tanesini oluşturayım bakayım, şöyle rastgele yaptım. Yani en son size böyle krallık oluşturmanızı istiyor. Ondan sonra siz kamp menüsünden onu tekrar yapabilirsiniz. Burası da aynı Ertuğrul Bey Krallığı olmuş zaten. Güzel. Ee, modumuz bu şekilde arkadaşlar. Bence gayet oynanır, gidilir. Zaten diğer modlarımıza da benziyor bu Er-, Diriliş Ertuğrul'la ilgili olan modlara. Modumuzu da Steam Atölye'den bulabilirsiniz arkadaşlar. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.